Buradaki illeri seçtiğimizde sadece bu illere ait ilçelerin yan tarafında gelmesini sağlayacak ilgili harika çalışmayı birlikte yapalım. Önce il hücresine geliyorum ve veri sekmesinin altındaki veri doğrulamaya tıklıyorum. Herhangi bir değer değil, listeyi seçiyorum. Kaynak kısmıma ise buradaki illerimi seçiyorum ve tamama basıyorum. Şimdi buradaki hücrelerime isim tanımlaması yapacağım. Hücrelerimi seçtikten sonra sağ tıklıyorum ve ad tanımla seçeneğinden buraya geliyorum ve İstanbul yazıyorum. Tamama basıyorum. Aynı şeyi Ankara için de yapıyorum. Buradaki hücrelerimi seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Ad tanımla dedikten sonra bu açılan alana gelip Ankara yazıyorum. Ve tamam dedikten sonra ilçe hücresine geliyorum ve veri doğrulamaya tıkladıktan sonra açılan veri doğrulama iletişim kutusunda herhangi bir değer değil. Listeyi seçiyorum ve buradaki kaynak kısmına geliyorum. Eşittir. Dolaylı formülümü yazıyorum. Parantezimi açıyorum ve illerin yer aldığı hücreyi seçip parantezimi kapatıp tamama basıyorum ve şimdi buradan istediğim gibi sadece Ankara'ya ait iller seçilebilir durumda. Buradan gelip İstanbul'u seçtiğimde ise sadece İstanbul'a ait hücreleri seçebiliyorum.